Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hurda teşvik için bir serçe alacağım. Şu arkamda görmüş olduğunuz serçeyi almayı düşünüyorum. Kendisi otuz küsür yaşında, yani e, bayağı bir yaşlı araç. Biliyorsunuz Ekim ayında hurda teşviki için bir adım atılması bekleniyor ki bu sefer gerçekten ciddi anlamda söylentiler mevcut arkadaşlar ve bu adımların atılmasındaki en önemli etkenlerden bir tanesi şu arkamda görmüş olduğunuz gibi hurda araçları trafikten silebilmek. Yalnız bunun için bir şart getirdiler. Böyle millet hani hurda araçları toplayıp da daha sonra bu hurda indiriminden yararlanamasın ya da bu hurda araçları toplayıp daha pahalı fiyatlara satamasın diye bir kural getirilmesi gündemde. O da şu: eğer bu hurdaya çıkacak araç iki seneden daha az süre sizin üzerinize değilse bu hurda teşviki indiriminden yararlanamayacaksınız. Peki diyeceksiniz ki şimdi madem böyle Ekim ayındaki hurda teşvikinden sen yararlanmak için nasıl bu aracı satın alacaksınız? Aslında olay şu arkadaşlar, bu benim kuzenimin aracı. Kuzenim bunu daha önce satın almıştı zaten ve bekletiyordu. Yaklaşık olarak da dört senedir falan onda. Zaten araca bir sene falan bindi. Daha sonrasında araç kaza yaptı. Kaza yaptıktan sonra da buraya çekildi duruyor. Ama her sene vergisi vesaire ödeniyor ve muayenesi de var arkadaşlar şu anda. Çıtır ufak tefek hasarları vesaireleri mevcut. Ben şimdi bu aracın ücretini kuzenime ödeyeceğim ve aracı kendi üzerime almayacağım. Dolayısıyla hurda teşviki çıktığında bu araç aynı şekilde hurda teşviki için kullanılabilir olacak. Tabii ki eğer hurda teşviki çıkarsa bu noktada yeni alınan araç benim olmuş olacak. Şu aklınıza gelebilir. Hani hurda teşvikinde eğer alınan araç şu kadar süre satılamaz diye bir şart konulursa. Daha önce hiç böyle bir şart konulmadı ama konulursa da artık o süreç içerisinde araç kuzenimin üstünde kalır. Ben kullanırım. Aynı bu araçta olacağı gibi. Ben bu aracı yürütmeyi planlıyorum. Ufak tefek şeyleri vardı arkadaşlar fakat bunları çözdük. Dolayısıyla araç şu anda yürüyecek konuma geldi. Ne kadar masraf yaptım diye soracak olursanız yaklaşık olarak üç dört bin lira para harcadım bu araca ve şimdi birazdan çalıştırmayı deneyeceğiz. Bakalım çalışacak mı çalışmayacak mı, bunu beraber görmüş olacağız. Çalıştır. Evet arkadaşlar, şu anda araca biniyorum. Burak da yanımda. Evet.
Evet ve e, hurda teşviki için aldığımız aracı hareket ettirdik. E, nasıl Burak, sürüşü keyifli mi?
Sürüşü keyifli, duruşu değil.
<laughs> Fren yok çünkü.
Durmuyor araba şu anda onu.
E, durmuyor derken
Bayağı durmuyor yani şu anda.
el freni.
O inşallah tutar. Daha onu test etmedim o kadar.
Allah'a emanet mi gidiyoruz yani?
Bir aciliyetimiz olmadı daha.
Evet, hurda teşviki için Burak bu aracı bana seksen bin liraya verdi arkadaşlar. Kaça almıştın Burak?
altmış iki bin T L.
altmış iki bin T L'ye almıştı, seksen bin liraya verdi ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Araç Burak'ın üstünde kalmaya devam edecek ve Burak alırken de sigortasına kaç para vermiştin kardeşim?
on altı bin T L vermiş.
on altı bin vermişti. Hani biz biraz daha böyle e, Burak'ın zararını da şey yapalım diye seksen bin liraya anlaştık, el sıkıştık kendisiyle. Ama hurda teşviki çıkınca e, aracı Burak'ın üstünden vereceğiz. Eğer hani böyle bir... Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun Burak?
Beklemiyordum bunu.
<laughs> Beklemiyordum, evet.
Ben <laughs>
Canavar gibi araç görüyorsunuz arkadaşlar. seksen bin liraya aldık ama yani Burak'ın üstünden hurda teşvikiyle ben yeni araç alacağım. Hani eğer iki sene derlerse böyle bir kendi kendimize şey yapmış olduk.
avutuyoruz.
Hani böyle bir şey bulmuş olduk. O korna çalışmıyor galiba.
Yok, hiçbir şey çalışmıyor. Arkadaşım beni tanımadı ya bu araba.
Reis. <laughs> Dikkatli olalım o zaman. Araç gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hurda teşviki gelir mi? Gelmezse Burak senin üstünde kalmaya devam eder. Seneye artık üstüme alırım o zaman. Ya da Ekim'de gelmezse üstüme alırım.
Zaten üstüne alırsan daha fazla zarara giriyor <laughs> insan alınca.
Evet tabii yani sigortası çünkü yapılması gerekiyor tekrardan. on iki kaça yaptırmışsın sen? on dört bin lira mı? on dört bin lira işte, biz de on altı on sekiz bin lira civarına yaptırırız muhtemelen sigortayı. Öyle arkadaşlar, inşallah hurda teşviki çıkarsa seksen bin lira bizim için e, hayırlı bir işte harcanmış olacak. Ama tabii hurda teşviki için siz de bir araç almayı düşünüyorsanız e, dediğim gibi iki yıl şartı koşarlarsa şimdi boşuna almış olursunuz. Ama ne bileyim iki sene sonra belki düzenli hale getirirler falan. O da bir ihtimal. E, ama şu anda seksen bin liraya da alabileceğiniz araç bu. Hani altmış bin liraya bile alsanız arkadaşlar şöyle bir şey oluyor. E, sigorta yaptırılınca seksen bin liraya geliyor değil mi Burak? Yani çünkü
Bu arabanın sigortasının on sekiz bin T L olması daha da komik bir şey ama.
bu araç aldığında yürüyor muydu Burak?
Yok, yürümüyordu.
Ha, yürümüyordu zaten değil mi? Yani buraya çekiciyle getirdiniz. Ee, ve dolayısıyla e, ufak bir masrafla ama yürür hale geldi yani.
Aynen öyle.
E, kaportasında ufak tefek şeyler vardı. Onları yaptırdık. Durunca kalkmama <laughs> sorun var ya. Ee, evet arkadaşlar, araç bu şekilde. Ee, sürüşü gayet keyifli. Keyif aldın mı Burak?
Aldım, duruşuna bakın. Bak bak. Durmuyor.
Oo, fren bastıktan dört saniye sonra. <laughs>
Derse tepki vermeye başlıyor. Durmuyor.
O on kilometre hızla giderken arkadaşlar frene basarsanız biraz sürüklenme <laughs> şeyi var. Ne yapıyorsun oğlum sen öyle? Freni mi pompalıyorsun?
Pompalıyorum freni.
Kalkışında gördüğünüz gibi yokuş kalkış desteği de var. Yokuş aşağı doğru kalkarken destek oluyor size. <laughs> Yokuş aşağı kalkış desteği mevcut. Ee, bu arada vites vites değişmiş ya sanki.
Mesela size bir özellik göstereceğim. Evet, vitesi küçülttük.
Evet, vites küçülmüş, daha büyük.
Benden büyük olamaz dedim. Mesela İstanbul trafiği herkes kavga edebilir.
Ee, he.
Şu.
O vites gördüğünüz gibi aynı zamanda e, kavga şeyi olarak da sopası <laughs> olarak da kullanılabiliyor.
Şu.
Yani e, her tarafı değerli bir araba arkadaşlar. E, çok fonksiyonel. İnşallah mikrop kalmaz <laughs> arabada.
Arabada olmayan hastalık yok.
Ee, arabada bütün mikroplar var arkadaşlar.
<laughs> Ehliyet.
Eski Covid Movid hala bu arabada mevcut mesela. Arabayı çalıştırmak için kapısını açtığımızda Covid'in tekrardan yayılmaya başladığını düşünüyoruz.
Ama arabanın kornası çalışmıyor. Eski dada tatlılarımız yok.
Kaç kaç korna vardı bunda ya? on beş korna özelliğimiz var.
on beş tane var.
Şu ver bakayım onu bir.
Ama çalışmıyor şu anda. Ben anlayamadım onu.
Şöyle bir yani şöyle bir şey var ya, biliyorsunuzdur belki arkadaşlar. Bunları takıyorlar. Yani bu e, ses sistemimiz mevcut arabada.
Basalım bir daha be.
Hala mevcut mu lan? Duruyor mu ses sistemi abi?
Sistemimiz duruyor ama o da çalışmıyor.
Aa bakın buralarda sarı ışıklar var Cadillac.
Cadillac ışıkları.
Yani bunlar olmasaydı olmazdı.
Etiket.
Yani arabayı gösteren bunlar zaten ya.
Yani bunlar tabi tabi.
Ben
Mesela bazı kızlar geliyor bana şey diyor, ah sarı ışıkları ne kadar güzelmiş. Beni de gezdirir misin?
kızlar biniyor mu lan bu araba? <laughs> Araba, arabada tek değişen sağ koltuktaki kızlar mı diyorsun?
Can atıyorlar değil mi sen diyorsun? Ve kızlar.
Vay, evet, yani araba kendini gösteriyor gençler yani. Eğer almak isteyen olursa yorumlarda buluşabiliriz. Görüyorsunuz hidrolik direksiyon.
<laughs> Dönmüyor. İp bağladık, dört kişi döndürüyoruz.
Kar, kara hidrolik. Lastiklerin, jantlar çok iyi.
Ama egzozunu bir dinletebilir miyiz?
Egzoz.
Demeyeceğiz.
Birazdan mikrofonu uzatırız ya egzoza. Silecek çalışıyor mu? Silecekler de çalışıyor. Tamam lan tamam, camı çizdik.
Abi şu.
<laughs> Ben ikna oldum. Evet, vites geçmedi şu an. Ha geçti, tamam. Evet.
Abi sıcak.
Silecek durmuyor. <laughs>
<laughs> Çok komik bir hal almaya başladı.
Silecekler çalıştı ama durmuyor. Çalışmasa daha iyiymiş sanki. Gördüğünüz gibi çok eğlenceli bir şekilde gezebiliyorsunuz bu arabayla arkadaşlar.
Ama mesela şey var.
Şöyle şeritler.
Bu arabada bir samimiyet var.
Evet aynen.
Trafik polisi.
Trafik polisi. Abi bütün belgelerimiz tam. Sadece emniyet kemerlerimiz çalışmıyor galiba.
Emniyet kemerlerimiz çalışmıyor. Plakalarımız yok. Park lambalarımız kırık.
Plaka var ya.
Kemerler çalışır herhalde.
Plaka var ya.
Plaka önde yok.
Önde yok da arkada var yani. Öndeki de A düşmüş deriz.
<laughs> Ne deriz?
A düşmüş. Oğlum nerede düşürdün lan?
Nerede? Nerede?
Ehliyet var, sigorta var arkadaşlar.
Ama mesela arabada otonom sürüş var. Bakın mesela yol sağa gidiyor.
Muayene var. Bakın otonom, otonom şu anda.
İyi bakın. Yol sağda abi bak.
Görüyorsunuz otonom direksiyonu bıraktı.
Bak ben bıraktım şu anda.
Şu anda kendi gidiyor araç.
Kendi gidiyor. Aslında dolu dolu bir araba ama.
Ee, A D A S var.
Bak.
Hava yastığı yok ama e, A D A S işte güvenlik sürüş şeyleri.
Adas. Ha.
Yani arkadaşlar eğer diyorsanız hani hem hurda teşvik hem böyle ayağım yerden kessin yeter bir araba alacağım diyorsanız böyle bir araç satın alabilirsiniz. Yaklaşık olarak seksen bin liraya geliyor. Bir yirmi bin de içine harcasanız yüz bin liraya ayağınızı yerden kesecek bir araç alabiliyorsunuz. Ee, Belki yirmiden fazla harcamanız gerekebilir mi? İçini falan güzel yaptıracağım diyorsanız gerekebilir değil mi Burak? Yani iç falan güzel yaptırınca.
Tabii tabii. Ama fazlasıyla o karşılığını alırsınız o paranı ya.
Ama sürülüyor yani, gidiyor yani, şu anda hararet de yapmadı gördüğüm kadarıyla. Hani yokuş mokuş da çektik. Ee...
Hararet yapmadı ama şu anda çay demleriz artık.
<laughs> Çay demlenecek konuma gelmiştir, doğru.
Çay demlenir. Makarna da yapılabilir artık.
Ama konfor biraz düşük gibi arabada ya.
Yok bu arada, çok güzel.
Koltuk kırık mı lan? Kalkmıyor mu?
Öyle demeyelim de.
<laughs>
<laughs> İktidarsızlık var.
Koltuk kaldıra kalkmıyormuş arkadaşlar. Yaştan ötürüdür o muhtemelen. Çünkü araba yaşlı ya yani.
Tabii tabii. Şimdi bir şey diyeceğim. Şimdi yani on yedi yaşındaki arabayla elli yaşındaki araba aynı oluyor mu Osman Bey?
Yani evet. Yani. Ha, doğru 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 evet. Çok çok haklısın.
on yedi yaşındaki gençle elli yaşındaki beyefendi aynı oluyor mu?
Senle ben bir değiliz, çok haklısın.
Aynen öyle şimdi.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu videoda size hani yüz bin lira civarında Türkiye şartlarında nasıl bir araç alabileceğinizi de göstermek istedim.
<laughs>
Bunu bilgiyi de vermek istedik. Hani hurda teşviki çıkarsa böyle bir araç alırsanız hani seksen bin yüz bin aralığına en düşük meblağlara bu arada arkadaşlar. Hani daha düşüğüne hurda teşviki için bile araba alacağınızı ben düşünmüyorum. Ee, yoktur sanırım. Ee, varsa da yorumlarda buluşalım. Bu araç hakkında ya da e, bu tarz bir araç hakkında kafanıza takılan sorular varsa bizimle buluşabilirsiniz.